Sen kimsin ki dedi bana. Sen ne karışıyorsun ki dedi.
Böyle sinsi sinsi yaklaşıyor hep, yaklaştı böyle sinsice.
Doğru söylüyor. Ben kim oluyorum ki? Hangi akla karışıyorum ki ona?
Senin gene rakibin yok oğlum. Yan komşu ya, yan komşu ya, yan komşu. Senin bir derdin var küçükten Malatyalı.
Mesele o değil ya. Zaten 5-0 yenik başlamışız hayata. Öyle gidiyoruz. Sağlı sollu ataklar yapıyoruz. Bir ton gol buluyoruz. Hakem hiçbirini vermiyor. Boşuna demiyor yani baba bu da mı gol değil, bu da mı gol değil diye. Boşuna demiyor.
Karlos! Sen çözemedin mi? Bizdeki şansın ta... Abi.
Kandemir abi. Abi iyi misin?